Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte yeni ürünlerle makyaj yapalım istiyorum yine. Hiç uzatmayacağım. Hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım. Hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Evet, hadi bakalım ne yapacağız bugün? Bugün bir far paleti kullanacağım. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir far paletim olacak bugün. Onun sonrasında yine bir paletim olacak. Bu sefer bir yüz paletim olacak. Daha sonrasında da bir maskaram olacak. Bir dudak parlatıcım olacak. Onun sonrasında bir göz kalemim olacak. Ve daha sonrasında bir şeyim daha vardı. Bir de dudak kalemim olacak. Bugün bunları deneyeceğiz ilk defa birlikte. Heyecanlıyım. Daha fazla heyecanlanmak istemiyorum ve başlıyorum. Şu saçları biraz böyle bir gözümüzün önünden alalım. Bunun için de pens kullanalım. Neden? Çünkü tokalarımızı asla bulamıyoruz biz. Öyle bir sıkıntımız var bizim. Evet, şöyle pensi bir takalım. Bu tarafa da takalım. Oldu mu? İnşallah olmuştur. Evet, başlamaya hazırız dediğim gibi. otuz bin kere başlamaya hazırız dedim ama bu sefer gerçekten hazırız diye düşünüyorum. Şimdi önce cilt makyajını mı yapsak konuşamadım. <laughs> Yoksa e, farla mı başlasak bilemiyorum açıkçası. Cilt makyajıyla başlayacağım ya. Evet, şimdi bir cilt ürünüm var. Bir fondöten uygulayacağım. Bu fondöteni ilk defa kullanmıyorum. Çok uzun zamandır elimde olan bir fondöten. Sanırım kanalda bir ya da iki kere falan kullanmışımdır. Bir çalkalayacağım. Bir arkadaşım benden bunu kullanmamı istemişti. Bunu denememi istemişti. Daha önce denemiştim ben bu fondöteni. Dediğim gibi uzun bir süredir de kullandığım bir fondöten değil kendisi. Ee, ama bugün bunu kullanalım istedim. Ne kullanıyoruz bu arada onu söylemedim. Hemen söyleyeyim. Rimmel London'ın Match Perfection isimli bu yirmi S P F içeren fondöteni kullanacağım. Bendeki hangi rengiydi onu da bulamıyorum asla. Çok iyi. Light porselenmiş bendeki on numarası. Ee, rengini doğru almadım onu söyleyeyim. Yani ivory almalıydım. Ben gittim porselen aldım. Ee, acemi tarafıma geldi. Öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bu fondöteni bir uygulayacağım. Önce fırçayla uygulayacağım. Daha sonrasında da üstünden belki süngerle geçeceğim. Bilmiyorum. Hemen şöyle fondöten fırçamla dağıtacağım. Bu fondöten gördüğünüz gibi bakar mısınız? Aşırı doğal bir fondöten. Aşırı doğal bitiyor. Bakın. Görüyor musunuz? İlk katta bütün cildinizi görebiliyorsunuz. Bütün yüzünüzü görebiliyorsunuz. Ne var ne yok hepsi görünüyor yani. İkinci katta da görünüyor bu arada. Eee Duruşu gerçekten güzel. Hani böyle yüzünüzde fondöten fondöten böyle kalıp kalıp duracak bir fondöten değil aslında. Ama şöyle bir durum var. Bu fondöten bana göre daha çok kuru ciltler için e, ideal, öyle söyleyeyim. Onların daha çok sevebileceği bir yapısı var. Benim cildimde dört beş saatin sonunda bu fondöten inanılmaz bir parlamayla parlıyor, öyle söyleyeyim.
Ben de bu durumu çok sevmiyorum. Fondötenin cildimde duruşu bu şekilde gördüğünüz üzere. Üstünden bir hmm, süngerle geçtim. Ben aslında güzel, bitişi falan çok güzel, duruşu da çok güzel. Ee, ilk kullandığımda da beğenmiştim bu fondöteni ama dediğim gibi benim cildimde dört beş saatten fazla asla ayakta duramıyor, hayatta kalamıyor. Beni inanılmaz bir parlamaya sürüklüyor. Ben parlamayı seviyorum ama bu şekilde parlamayı sevmiyorum. O yüzden e, benim için çok böyle hmm, wow bir fondöten olmadı. Benim böyle asla vazgeçemeyeceğim bir fondöten olmadı. Ama kuru ciltler sever mi? Bayılır. Şimdi göz altlarımıza geçeceğiz. Fit Me kullanacağım Maybelline'in. Bu da yine benim için aynı şekilde bir kapatıcı, öyle söyleyeyim. Bendeki bu arada on beş numarasıymış. O zamanlar en açık rengi buydu bu fondötenin ve ben de bunu almıştım. Ee, ama bu da yine daha böyle kuru göz altlarının sevebileceği bir e, kapatıcı diye düşünüyorum. Artık böyle kullanılmıyor değil mi kapatıcılar? Olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir uygulayalım bakalım. Hemen şöyle nemli süngerimle dağıtmak istiyorum kapatıcımı ve bu kapatıcı da dediğim gibi hani böyle daha kurutmayan kurutmayan kapatıcıları seven arkadaşlarım için. Yani tabii ki hiçbirimiz kurutan kapatıcı sevmeyiz ama bu benim çizgilerime gerçekten çok doluyor. Ve hmm, benim açıkçası hani çok rahat kullanabildiğim bir ürün olamıyor maalesef. Çok iyi sabitlemem gerekiyor daha sonrasında. Şimdi ne yapalım? Sabitlemeye geçelim. Evet, sabitlemek için de hemen şöyle Rival Loves Me'nin e, Marshmallow isimli bu şahane kokulu pudrasını kullanacağım. Bütün cildimden geçeceğim. Önce göz altlarımdan mı geçsem? Öyle mi yapayım? Hadi öyle yapayım. Önce şöyle göz altlarımdan bir geçiyorum. Çizgileri bir sabitleyelim. Çizgi çizgi durmasın orada ki duracak zaten. Bu dediğim gibi benim çizgilerime çok dolan bir kapatıcı çünkü. Şöyle biraz alacağım ve T bölgemden başlamak üzere bütün cildimden bu pudrayla bir geçeyim diyorum. Çok güzel bir pudra bu ve tadı da güzel. Şöyle uçuşunca insan yiyor bu pudrayı. <laughs> Gerçekten hmm, çok güzel. <laughs> Pudramızı da geçtik. Çok yanlış bir şey yaptım yine. Her zaman olduğu gibi. Olsun artık, olsun. Unuttum çünkü. Neyse. Şimdi kaşlarımı bir halledeyim, aradan çıkarayım istiyorum. Wet n Wild'ın bu kaş pomadını uygulayacağım. Hemen kullanacağım. Ee, bendekinin rengini asla göremiyorum. Espresso. Öyle mi? Evet. Öyle. Hemen şu kaşları bir toparlayalım biraz. Hemen şöyle çok uğraşmadan yapacağım. Kaşlarla uğraşmayı hiç sevmiyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Kapağı kırıldı. Of ya, neden ama? Neyse tamam. Moral bozmuyoruz. Pastel'in kaş hmm, jelini kullanacağım şimdi. Kaş maskarasını öyle söyleyeyim. Ee, bendekinin rengini arıyorum ama light brown'muş. yirmi iki numara. Light mı? Allah Allah. Medium değil miydi bu?
Hemen şöyle bir küçük kaşlarımdan da geçiyorum. Evet, devam ediyoruz. Böyleyiz şimdilik. Bir e, kontür işlemi yapacağım ama bütün yüzüme geçmeyeceğim. Bunu sadece burun kontürü yapacağım. E, Instant Anti-Age Eraser ile yapacağım bunu. E, bu aralar bunu yapıyorum ben. Yani hiç de fena bulmuyorum. Birazcık böyle sıcak bir renk aslında. Hani kontür için belki çok e, uygun kaçmıyor. Ama yine de yapıyorum yani. Zaten sadece bunun için kullanıyorum diyebilirim. Yüzümde çok fazla kullandığım bir ürün değil kendisi. Hemen şöyle bir burun kontürü yapalım. Bununla dediğim gibi pek kontür olmaz da işte. Bakar mısınız? Böyle bir kontür rengi olur mu? Zaten bu kontür değil, bronzer ayrı konu da. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben burun kontürünü de yaptım. Burun kontürünü Maybelline'in bu likit e, bronzer ile yaptım. Üstünden bir kontür geçeceğim şimdi. Bunun için de e, Revolution'ın bu kontür kitini kullanacağım. Hem allık hem aydınlatıcı hem de e, bronzer olarak çıkmış olan <laughs> bir kontür paleti bu. Daha doğrusu kiti diyelim. Hem bronzerdan hem aydınlatıcıdan hem de e, allıktan bir alalım ama size göstermedim ben bunu. Alışveriş videosunda göstermiştim diye hatırlıyorum. Şu şekilde üç tane tatlı güzel arkadaş var burada. Hemen şöyle uygulayalım bakalım bronzerımızı, ondan sonracığıma highlighter'ımızı ve sonra allığımızı da. Uuu, allığa bak. Görüyor musunuz allığı? Şu anda gayet güzel görünüyorlar. Bronzerımız mat bu arada, onu da söylemek istiyorum. Aydınlatıcımız ee, sanıyorum ki simsiz ve güzel görünen de bir aydınlatıcı şu an bana. Gözüme öyle göründü. Allığımız gayet güzel görünüyor. Böyle altın yansımaları olan bir şeftalimsi gibi görünüyor. Bakalım bunları bir uygulayalım şimdi. Hemen şimdi bronzerla bir başlamak istiyorum. Bu bronzer azıcık da böyle sıcak gibi mi acaba? Elimde biraz öyleydi ama bakacağım şimdi. Oo, evet. Görüyorsunuz. Yani bir sıcak bir bronzerla karşı karşıyayız. Çok kontür rengi olduğunu söyleyemeyeceğim bunun. Hemen şuradan da bir geçeyim. Evet, sıcak yani. Yani görüyorsunuz, evet sıcak bir rengi var ama kesinlikle öyle turuncu turuncu da durmuyor. Bence çok güzel duruyor. Ben beğendim açıkçası duruşunu. Fondöten yüzümde gerçekten çok açık bir renk olarak görünüyordu. Yani ben porselen değilim zaten. Bana açık gelmesi çok normal. Ee, ama bronzerla falan filan onu bir toparlayacağız diye düşünüyorum. Zaten fondöten yerine oturuyor zaman geçtikten sonra.
Ee, tepemdeki ışığı açmayı unutmuşum. Bu video nasıl olacak çok merak ediyorum ama artık açmayacağım. Nasıl başladık öyle devam edeceğiz yani. Hayırlısı bakalım artık bu saatten sonra. Allıktan önce şimdi aydınlatıcıyı bir uygulayacağım ben hemen. Şöyle küçük bir fırçaya alacağım ve şuraya bırakacağım, bakayım nasıl bir şey yapacakmış bu aydınlatıcı bize. Nasıl bir yansıma verecekmiş. Görebiliyor musunuz? Öyle dan diye parlayacak bir yansıma değil bu ama çok da tatlı görünüyor ve alttan bir renk bırakmıyor. Ben biraz koyu olur mu acaba diye düşünmüştüm. Bunun bende bir koyu olanı da var. Onu asla kullanamadım çünkü çok koyu bir rengi vardı onun. Onu kesinlikle kullanamadım. Kullanamayınca bunu aldım. Aklım bunda kalmıştı. Bunun aydınlatıcısı bence çok daha güzel ve doğal görünüyor. Bilmiyorum, görebiliyor. Oo, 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 oo. Parlaması çok güzel. Yani çok doğal ve çok güzel. Hemen şimdi yine bronzer fırçamı alıyorum. Hiç değiştirmeyeceğim. Bir tıkçık allıktan alıyorum ve bir tıkçık gelen allığa bakar mısınız? Bunu yüzüme yapıştıramam bence ben. Hemen bir şöyle yapıştıralım bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Hmm, evet. Güzel. Pigmentli. Önce onu söyleyeceğim. Ve çok tatlı bir rengi var. Gerçekten çok güzelmiş. Hem doğal makyajlarla hem de böyle e, koyu makyajlarla çok rahat kullanırsınız diye düşünüyorum bu allığı. Benim bayağı hoşuma gitti allık. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Ay çok tatlı. Biraz daha süreceğim. Evet. Şöyle hemen fondöten fırçamla şuraları birazcık açıyorum. Tamam. Şimdi yüzümüzü de tamamladık. Artık yüzümüzde pek bir işimiz kalmadı. Kontürümüzü, bronzerımızı, aydınlatıcımızı, her şeyimizi sürdükten sonra gözlere geçeceğiz. Yeni bir far paletim var. Yine bir istek olarak gelen bir far paletinden bahsedeceğim. Far paleti. <laughs> Konuşamadığım gibi, söyleyemediğim gibi yeni bir far paletim var yine. İstek olarak gelen bir far paletiydi bu. Yine bir arkadaşım yorumlarda benden bu paleti denememi istemişti. Ben de tabii ki memnuniyetle hemen edindim ve bugün de birlikte videosunu çekmeye çalışıyoruz. Ee, Revolution'ın Iconic Fever, Iconic Fever ya da nasıl diyorsanız paletini bir incelemeye alalım bakalım. Açabilirsek eğer, çünkü heh, açıldı, tamamdır. Evet, hemen şimdi size paleti göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir kızıllı, bakırlı bir paletimiz bu. Günlük makyajları çok rahat çıkarabileceğimiz bir palet olduğunu da düşünüyorum. Hepimiz gibi sanıyorum ki. Ee, on beş tane rengi var. dokuz tanesi sanıyorum ki mat. altı tanesi ışıltılı. Öyle görmüştüm ama bir kere daha bakmak istiyorum. Aynen öyle görünüyor. Şimdi bununla ayrı ayrı bir makyaj yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü renkler birbirine zaten çok fazla benziyor. Ha, ayrı makyaj çıkmaz mı? Farklı makyaj çıkmaz mı? Tabii ki çıkar. Ee, belki de yaparız. Bilemedim şu anda ama bakacağım, duruma bakacağım. Şimdi bir swatchlayalım önce paleti. Daha sonrasında makyajını yapalım. Bir makyaja geçelim bakalım neler olacakmış.
Oho. Bu arada yumuşak farlar olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir göstermeye çalışayım. İlk üçü bu şekilde. Hemen diğer üçlüyü de şöyle. Oo, bu mat çok iyi geldi. Görüyorsunuz. Şu şekilde bu da. Bu birazcık böyle çok hafif yansımalı bir rengi olan bir ee, ne derler ona? Far, öyle söyleyeyim. Evet, hemen şimdi son sırayı da size bir göstereyim ve makyaja geçelim. Asla tutamadım şu şekilde. Tamam. Ee, bu arada matlar da gayet güzel. Bakar mısınız şunun swatchlanmasına? Uu, çok fena değil mi? Ee, ışıltılar da gayet güzel. Çok topak topak dökülüyorlar ama çok yumuşaklar yani, öyle söyleyeyim. Matlar da fena değil yumuşaklık açısından. Işıltılar zaten fena değil. Ve renkler de görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Şimdi makyaja geçelim bakalım. Ben kolumu temizleyip geleyim o zaman. Bugün e, farklı iki göz görünümü yapmayı düşünmüyorum. Bugün böyle istemedim. Yapacaktım, vazgeçtim sonra. Yine de öyle bir şey isterseniz yine bu paletle ya da başka paletlerle bir palet üç görünüm falan yapabiliriz. İsterseniz bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Çok da mutlu olurum. Çok da sevinirim açıkçası. Şimdi o zaman başlayalım bakalım nasıl bir e, paletmiş bu ve nasıl renkler alacakmışız kendisinden. Hemen katlanma bölgemde bir renk kullanmakla başlayacağım tabii ki. Yani normal olarak normal insanlar öyle yapıyor çünkü. Evet. Şimdi hemen şuradaki şunu mu kullansam şunu mu? Karar veremedim. Önce bunu kullanacağım. Sonra duruma bakacağım. Evet, öyle yapalım. Palet gerçekten çok böyle swatchlarken topak topak e, döküldü, öyle söyleyeyim. Tozutma var mı hemen bir bakalım. Tabii ki var. Yani palet bu. Tozutacak tabii. Yapacak bir şey yok ona. Hemen şöyle katlanma bölgemden, bütün göz kapağımdan hatta neredeyse bununla bir geçeyim istiyorum. Yani tam böyle doğal günlük makyajlar çıkarabileceğiniz bir palet olduğunu düşünüyorum. Hem günlük makyaj çıkarabileceğiniz bir palet olmuş hem de böyle kızılları, bakırları böyle onları patlatmayı sevenler için de yine e, patlatabileceğiniz renkler de var içinde. O bakımdan da çok güzel olmuş. Yani bu tarz renkleri sevenler için gayet iyi olmuş bir palet diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Önce şu rengi uygulayacağım. Dış köşelerde kullanacağım. Daha sonra dış köşeye yine bunu geçeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gözümün tam ortasından değil, ortanın birazcık daha dışarı tarafından bunu bir geçeceğim şimdi şöyle. Şu şekilde bırakacağım. Bu arada göze çok güzel oturuyor. Onu söylemek istiyorum hemen. Gerçekten çok güzel oturdu. Bayağı iyi. Hemen en dış içinde o göstermiş olduğum daha koyu kahveyi aldım.
Onu da şu şekilde en dışa bırakacağım. Sonra da bunları birlikte bir karıştıracağım. Hemen şöyle getireyim. Şimdi bir temiz fırçayla bu iki rengi karıştıracağım. Bakalım nasıl bir şey olacakmış. Güzel dağılıyorlar. Gerçekten güzel dağılıyorlar. Onu söyleyeyim. Böyle görünüyoruz şimdilik. Şöyle göstereyim ve devam edelim. Şimdi bir ışıltılı far uygulayacağım gözümün iç taraflarına. Şunu uygulayacağım. Bunu uygulamak istedi canım. Bugün buna bakalım nasıl olacakmış. Konuşamıyorum bugün ben yine. Hemen parmağımı alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle gözümün içine uhu bırakacağım. Gördünüz mü? Nasıl? İyi. Hemen buna da bir uygulayalım. Şöyle oturtalım ve bırakalım. Çok iyi değil mi ya? İyi vallahi. Temiz fırçamı hemen alıyorum şimdi. Ve şu ışıltılı farımı birbirlerinin üstüne buraya geçiriyorum. Ama bu şekilde yapınca bunun rengi gitti. Niye? Hemen şöyle bir tıkçık daha göz kalemi geçeceğim gözümün içinden. Ve e, size hangi kalemi kullandığımı göstereceğim. Çünkü telefon durmuş maalesef ve kalemi daha sonra uyguladığım bir kat rimeli maalesef almamış. Şimdi ne kullandım kalem olarak? Maybelline'in e, neydi bu kalemlerin ismi? Tattoo Liner olarak geçen kalemlerinden dokuz yüz numaralı rengini uyguladım ben. Deep Onyx olan rengini uyguladım. Hemen elime de uygulayayım ve size şu şekilde göstermeye çalışayım. Böyle bir siyah. Gözümde de görüyorsunuz zaten. Yumuşak uçlu, sürümü kolay. İlk başta üstlere uyguladım. Ondan sonra alta bulaşınca ben de tüm içlere uygulamak istedim. Ee, gördüğünüz üzere kalemimiz bu şekildeydi. Maskaramızın ilk katını geçtik. Şimdi ikinci katını birlikte geçeceğiz. Evet, maskaramızın ilk katını uyguladık. Geldik. Ben keyfim ve kahyası olarak yine çalışıyoruz büyük ihtimalle biz. Ee, dediğim gibi ilk katı uyguladık. Lash Princess kullandım ben. Essence'in yeşil olanını kullandım. Daha önce mavisini kullanmıştım. Yeşil olanını şimdi deniyorum. Ee, mavisinin fırçasıyla yeşilin fırçası bence aynı. Diğerlerini bilmiyorum. Diğerleri hiç kullanmadım. Onlar bende yok. Fırçamız bu şekilde uca doğru incelen bir fırçası var bu arkadaşın. Bu arkadaş kirpik döktüğü söylenen bir arkadaş. O yüzden birazcık tedirginim açıkçası. üç kirpikli bir insan olarak bunun için tedirgin olmam gayet normal diye de düşünüyorum ayrıca. Bakalım ne olacak, hiçbir fikrim yok. Ee, ilk katta hmm, yani fena sayılmazdı diye düşünüyorum. Şimdi bir ikinci katı uygulayalım. Bakalım ne yapacakmış.
Yani yani yani. Yine bir yani maskarayla daha beraberiz diye düşünüyorum. İki kattayız ve bu şekilde görünüyoruz. Hemen şöyle yukarı biraz bakayım, size göstermeye çalışayım ve ondan sonra da devam edelim. Bu arada bu swatchladığım, az önce swatchladığım göz kalemi, Maybelline'in kalemi burada bir dursun. Bakalım sabitlenecek mi, ne yapacak bilmiyorum çünkü ona bakmış oluruz. Biz bu arada dudaklara geçelim. Bir dudak kalemi kullanacağım şimdi. City Color'ın bir lip liner'ını kullanacağım. Bendeki Coffee. Evet, Coffee olan rengini uygulayacakmışım ben. Bu bir kelebek mi? Minnoş bir kelebek gibi bir şey var şu an yanımda. Evet, gitti. Tamam, devam edelim. Hemen şimdi kalemimizi bir uygulayalım. Asansörlü bir kalem bu. Hmm, ilk defa uygulayacağım. City Color'ın daha önce hiçbir kalemini kullanmamıştım ben. Bu ilk olacak. Ve rengi de bu şekilde. Bence rengi çok güzel. Ben böyle renkleri zaten çok seviyorum. Böyle hmm, bir tıkçık sıcak ama çok aşırı da değilmiş gibi görünüyor. Bakalım nasıl bir renk olacak. Üstümdekiyle de çok saçma olacak ama olsun. Bordo kahve. Olsun ya, bordo kahve güzeldir aslında. Gerçekten çok yumuşacık bir uç yalnız bu. Asansörlü yapıda bir kalem bu arada. Gerçekten de hmm, sürümü aşırı kolay, çok yumuşak ve rengi de çok pigmentli. Bordo ve kahve bence birbirine uyuyor ya. Uysun çünkü. <laughs> Lütfen. Şu elimdekilere bir bakalım bakalım sabitleniyorlar mı? Ne oluyorlar? Tamam. Hiç sorun yok. Tamam. Evet, dudak kalemimizi de uyguladığımıza göre şimdi son olarak bir lip gloss uygulayacağım ve artık yavaştan bitireceğiz. Lovely'nin şu çok tatlış lip glossları var biliyorsunuz. Ben de bir tanesi vardı. üç numarası ee, ve iki numarası yoktu. üç numarası simsizdi, ışıltısız. üç, iki numarası... Aa, error verdim şu an, bir saniye. <laughs> Tamam, şimdi oldu. üç numarası simsizdi. Hiç ışıltısız, böyle su gibi. iki numarası ışıltılı bir parlatıcıydı. Ben bunu merak etmiştim ve bunu almak istedim. Şimdi bunu bir uygulamak istiyorum. Bakalım, ilk defa uygulayacağım. Nasıl bir şeymiş hiç bilmiyorum gerçekten. Şöyle. Ay, bu nasıl bir koku, çok güzel. Ay ay ay, duruşu da oha. <laughs> Duruşu da çok iyiymiş bunun. Görüyor musunuz? Çok iyi değil mi? Çok iyi. Bir tıkçık bu da yapışıyor. Diğeri de böyleydi. Ay, çok güzel bir kokusu var. Böyle şekerli bir şey kokuyor. Parlatıcımı görüyorsunuz. Ben de görüyorum ve şu an gerçekten çok büyük bir aşk yaşıyorum. İyi ki bunu almışım. Böyle bir parlama yok. Birazcık böyle bir tıkçık yapışırmış gibi hissediyorum ama onu konuşurken anlayacağım. Birazdan e, konuşmaya çalışacağım. Şimdi size makyajı göstereceğim. Şu e, penslerden bir kurtulalım ve bakalım bakalım nasıl olmuş. Ve saçlarım şu an pens izi. Görüyor musunuz? Kahretsin.
Evet, makyajımızı bitirdiğimize göre artık bir küçücük yavaştan toparlayıp gidelim diye düşünüyorum ve ürünlerin üstünden bir küçücük geçmek istiyorum. Umarım konuşabilirim ve geçebilirim çünkü bu lip gloss bir tıkçık yapışıyor. Evet, tamam olsun, ona geleceğim. Şimdi ne kullandık? Önce far paletinden bahsedeyim istiyorum. Revolution'ın, evet, Reloaded Iconic Fever, Iconic Fever far paletini bugün uyguladık biliyorsunuz. Hemen şöyle bir açıp göstermeye çalışayım tekrar renklerini size. Böyle kızılları, bakırları, efendime söyleyeyim toprak tonlarını falan sevenleriniz varsa bu paleti seversiniz diye düşünüyorum. Hem böyle e, kızıllarla, hem toprak tonlarıyla, hem bakırlarla, hem günlük hem gecelik makyajlar da çıkarabilirsiniz de diye düşünüyorum. Karışmaları, dağılmaları, göze oturmaları, birbiriyle karışmaları, birbiriyle anlaşabilmeleri, renklerinin uyumları, pigmentleri gerçekten güzel bir far paletiymiş bu. Ben zaten Revolution'ın far paletlerini çok seviyorum. Bunların, bu serinin başka renkleri de var elimde. Bunu da gerçekten çok beğendim. Ee, çok hoşuma giden bir palet oldu. Gözümde de makyajını görüyorsunuz. Yaptık zaten. Bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Gayet sevdiğim bir palet oldu kendisi ve geçiyorum. Yine bir Revolution'la devam edeceğim şimdi. Bugün ne kullanmıştık? Ultra Sculpt Contour Kit olarak geçen bir e, ürünü uyguladık bugün. Ultra Sculpt and Contour Kit olarak geçiyor. Aynen öyle. Bir kere daha bakayım dedim. E, bunu da gerçekten çok beğendim. Şu an yüzümde görmüş olduğunuz ürün zaten bu. Hepsi bu yani. Bütün yüzüm ama açamıyorum, bir saniye. Tamam, açtım. Evet, şöyle bir göstereyim tekrardan. Yüzümde görmüş olduğunuz bugün yine bu ürün, yani bu ürünler öyle söyleyeyim. Allığım şahane görünüyor. Aydınlatıcım çok güzel görünüyor. Bronzerım da çok güzel. Bronzer e, kontür rengi değil. Önce onu söyleyeyim. Yani sıcaklık içeren bir bronzer. Bununla kontür yapamazsınız bana göre. Ha, bugün ben yaptım mı? Yaptım. Niye yapılmasın? Ama hani daha böyle küllü küllü oluyor ya hani kontürler. Öyle daha güzel görünüyor ya ciltte. Onu göze alırsanız, göz önüne alırsanız daha doğrusu yapılmaz. Ama kime ne yağ istiyorsanız yaparsınız yani. Ama rengi sıcak, onu söyleyeyim. Yani sıcağa daha yakın bir bronzer rengi. Zaten bu bir kontür rengi değil, bu bir bronzer rengi. Onu da söylemek istiyorum. Gayet güzel dağıldı, güzel karıştı. Cilde çok güzel oturdu ve çok doğal, çok güzel göründü. Hmm, aydınlatıcıdan bahsedecek olursam birazcık inanılmaz güzel bir yansıması var. Çok doğal bir yansıma. Böyle e, uzaydan görünecek kadar ben buradayım diyen bir yansıması yok. O kadar böyle kibar kibar yansıyor ki gerçekten su gibi böyle inanılmaz güzel yansıyor. İçinde çok çok böyle minik minik ışıltıları var. Sim yok bu aydınlatıcının içinde bence. Görüyorsunuz zaten güzelliğini. Gerçekten çok güzel bir yansıması var. Çok güzel, çok doğal bir görünüşü, bitişi var. Cilde çok güzel oturuyor. Gözeneklerin üstünde kesinlikle oturmuyor. Şahane. Bu da içinde altın yansımaları olan bir şeftali rengi. Pembemsi değil bence bu renk. Bu bir şeftali rengi. E, altın yansımalı şeftali dediğim gibi. E, The Balm'ın Bahama Maması gibi sanıyorum. Evet, ona bir tıkçık benziyor diye düşünüyorum. Bu da yine gözeneklerin üstünde oturmuyor. Böyle yüzünüzde simsim asla durmuyor. Çok tatlı bir rengi var. Ee, birazcık böyle bronz bronz olan e, hanımlar çok daha fazla sever diye düşünüyorum. Ee, ama ben de çok sevdim mesela, şu an benim de cildimde görüyorsunuz. Bu ürün var. Çok da gayet de güzel görünüyor. Gayet de tatlı görünüyor. Ee, bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Dağılması, karışması, cilde oturması, hepsinden bahsediyorum. Çok şahaneydi. Ee, bunu iyi ki almışım, öyle söyleyeyim. Bunun bir koyusu bende vardı. Koyuluktan dolayı kullanamıyordum. Ama bu gerçekten güzel. Benim gibi bir ten renginiz varsa eğer buna bakmanızı öneririm. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa deyip geçiyorum. Maybelline'in Tattoo Liner ile şimdi devam edeceğim. İlk defa kullandığım bir kalemdi kendisi. Bir jel kalem biliyorsunuz ki. Siyahlığı gayet güzel, sürümü gayet kolay. Ee, üste uyguladığım alta bulaştı, transfer oluyor büyük ihtimalle ki elimden sildiğimde de hemen çıktı. Ee, belki de birazcık daha fazla beklemem gerekiyordu. Onu da bilmiyorum. Hani akacak mı, bulaşacak mı? Şu an tam olarak onu algılayamadım. Ee, birkaç kere daha kullanacağım ama sürümü kolay mı, siyahlığı güzel mi? Hepsi gayet güzel. Bunu da beğendim, sevdim ve geçiyorum. Yine bir kalemle devam edeyim ben. Bu sefer bir dudak kalemiyle devam edeyim. Dudak kalemi göstereyim size. Az önce City Color'ın bu Coffee isimli dudak kalemini uygulamıştık. İnanılmaz yumuşacık bir sürümü var. İnanılmaz kolay bir uygulaması var. Ee, bu kadar yumuşak sürümlü olmasına rağmen taşa taşa böyle dudaklardan taşa taşa bütün yüze doğru yayılmıyor. Onu çok sevdim ki benim için bu çok önemli. Onun sonrasında pigmenti şahane. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? beş buçuk liraya mı ne almıştım? beş liraya mı öyle bir şey almıştım. Ee, kesinlikle kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Geçiyorum. Son olarak da size Lovely'nin bu iki numaralı dudak parlatıcısından, lip gloss'undan bahsedeceğim. Eğer kendimi ve gözümü dudaklarımdan, lip gloss'umdan <laughs> alabilirsem. Ee, çok güzel. Gerçekten görüyorsunuz. Yani benim buna bir şey söylememe gerek var mı? Bence yok. Yani görüyorsunuz güzelliğini. İnanılmaz güzel bir parlaması var. Çok güzel, çok şahane. Bayıldım buna. İçinde çok minik minik ışıltıları var ama asla rahatsız edici bir şey değil o. Yani çok güzel görünüyor. Ne diyeyim bilmiyorum. Kokusu çok güzel, sürümü çok güzel, duruşu çok güzel, görünüşü çok güzel. Görüyorsunuz. Uzama, hani içlere doğru gelirseniz bir tıkçık mutlaka yapacaktır. Bir de birazcık böyle e, yapıştırmaya meyilli. O yüzden yine dediğim gibi bir peçeteyle içlerden almayı unutmayın. E, ama yani görünüşe bakar mısınız? Bu güzelliğe bir bakabilir misiniz? Buna bayıldım. Lovely bence çok güzel bir marka. Lovely'nin e, ürünlerini deneme fırsatım oldu. Hepsini değil ama birçok ürünü denedim bence. Ve ben çok beğendim Lovely markasını. Gerçekten çok güzel bir markaymış. Hem de nispeten uygun fiyatlı da bir marka olduğu için ayrıca da seviyorum. Diğer ürünlerine de mutlaka bakacağım diye düşünüyorum. Bununla da ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Geçiyorum. Az önce Lovely'ye son mu dedim hatırlamıyorum ama son değil. Son olarak size bu kullandığımız Essence'in Lash Princess isimli maskarasından bahsetmek istiyorum.
Daha önce de bunun mavisini kullanmıştım. Ee, yani çok orta halli bir maskara olduğunu düşünmüştüm. Bunun için de aynı şeyi söyleyeceğim. Uzatma benim için e, beni mutlu edecek bir uzatması yok. Beni mutlu edebilecek bir kıvırması yok. Beni mutlu edebilecek bir e, dolgunlaştırması yok. Öyle söyleyeyim. Evet, beni mutlu etmez bu maskara ama günlük olarak değil bir maskara diyebilirim. Ama dediğim gibi beni ne uzatması, ne kıvırması, ne dolgunlaştırması pek de mutlu etmedi açıkçası. Ee, dökecek mi bilmiyorum. Şimdi ben ondan korkuyorum. Dediğim gibi üç kirpikli bir insan olarak kirpiklerimin dökülmesini istemiyorum. Ona birazdan bakacağım. Bununla da ilgili artık söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre bitti. Ve efendim böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün birlikte yeni ürünlerle bir makyaj yapalım istedim ve böyle bir video çekelim istedim ve böyle bir video çıkarmış olduk ortaya. Daha fazla söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre ben artık yavaştan gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bana gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler, hepinize çok çok selamlar, hepinizi kocaman öpüyorum. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.